Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Sıla Türkoğlu annesinin doğum gününe özel kahvaltı sürprizi hazırladı arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun annesi torunlarıyla, kızlarıyla, çocuklarıyla birlikte, ailesiyle birlikte güzel bir kahvaltı sofrasında doğum gününü işte böyle kutladı ve Sıla Türkoğlu'nun bu paylaşımı herkesi çok mutlu etti. Bu güzel aile tablosunun en güzel görüntülerini, en özel fotoğraflarını sizlere takdim ediyoruz ve beğeneceğinizi umuyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.